Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, anlamayı, anlatmayı nasip eylesin. Okumuş olduğum ayet, İsrailoğullarını, Yahudileri özelliğini, karakterini ortaya koyan bir ayet. Geçen konuşmalarımızda belirtmiştik. Bir iki cümleyle özetlemek gerekirse, faili bir cinayet, meçhul bir cinayet, katili meçhul bir cinayet hadisesinden sonra Cenab-ı Hak onlara bir inek kesmesini, sığır kesmesini emrediyor ve kestikleri sığırın bir parçasını faili meçhul olarak bilinen ölünün üzerine vurulmasını emrediyor ve neticede böyle bir hayvanı kestikten sonra ondan kestikleri, aldıkları bir parçayla o kişiye vuruluyor ve neticede o kişi anlık olarak diriliyor. Katilin yeğeni olduğunu ifade ediyor ve Cenab-ı Hak onlara tabi bu ifadeyi, bu şahitliği yaptıktan sonra kişi tekrar ne yapıyor? Ölüyor.
Cenab-ı Hak bunu burada bir misal olarak bizlere beyan ediyor. Ayet şöyle: Ve iz gateltum nefsen feddâratum fîhâ. Hani bir kişiyi öldürmüştünüz de birbirinize suç atıyordunuz. Kimse kabul etmiyor. O ona suç atıyor, o ona suç atıyor. Böyle bir durumda Cenab-ı Hak onlara böyle bir emir veriyor. Neticede kişi, öldürülen kişi Cenab-ı Hak anlık diriltiyor. Failin kim olduğunu açıklıyor, beyan ediyor. Ondan sonra tekrar ne yapıyor? Ölüyor. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا. Biz demiştik ki o efendim kestiğiniz hayvanın bir parçasını o ölü kişiye vurun. كَذَٰلِكَ يُحْيِي اللّٰهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. İşte Allah ölüleri bu şekilde diriltiyor. Ve yurikum ayatihi, ayetlerini de size varlığına, birliğine, kudretine, gücüne delalet eden ayetlerini de size gösteriyor. Leallekum ta'gilun. Akledecek misiniz? Belki aklınız başınıza alırsınız, belki düşünürsünüz. Tabi burada Rabbimiz bir dirilme hadisesini yoktan var etmeyi Kur'an-ı Kerim'de çeşitli şekillerde beyan ettiği gibi öldükten sonra dirilme hadisesini de ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Canlı bir şekilde ortaya koyuyor. Çünkü öldükten sonra dirilme, yani Rabbimizin huzurunda toplama, kıyametin kopması, herkesin eline amel defterini alıp Allah'ın huzuruna gitmesi Kur'an-ı Kerim'in ahirete iman kapsamında üzerinde durduğu en önemli bir husustur. Bütün peygamberlerin getirdiği ilahi dinler de dirilme hadisesini anlatmışlardır ve zaten ahirete inanmak imanın farzlarındandır. Öldükten sonra dirilmeye inanmak yine imanın esaslarındandır. Dolayısıyla bugün varız, yarın yoğuz. Topraktan yaratıldık, yine toprağa döneceğiz. Estağfirullah. Minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nuhricukum taratan uhra. O nefsi Cenab-ı Hak topraktan yarattı. Sonra o nefsi öldürdü. Sonra yine o nefsi Nereden? Topraktan diriltecek. Yani aslımız toprak, hayatımız toprağa bağlı, yaşantımız toprağa bağlı. Toprak olmadan evimizi, ocağımızı kuramayız. Yememizi, içmemizi, gıdamızı alamayız. Cenab-ı Hak öyle bir efendim bize nimet vermiş ki ama o toprakta yaşıyoruz, ediyoruz, bize verilen emaneti tüketiyoruz derken ölüyoruz ve neticede yine o topraktan ne yapacağız? Allah'ın huzuruna yaratılacağız. Dolayısıyla Allah'ın huzuruna toplanacağız. Bu Cenab-ı Hak çeşitli ayetlerinde buyuruyor ki ve huve ehvenu aleyh. Yani ikinci diriltme birinci diriltmeden daha kolaydır diyor. Niye? Projesi hazır. Yani Cenab-ı Hak bu bize göre çok kolaydır diyor. Allah'a karşı çok kolaydır yeniden diriltme hadisesi. Diriltme hadisesi kolay. Öldürme hadisesi de Allah'a göre kolay. Canını alıyor, emanetini alıyor. Senin bir dahlin var mı? Neticede efendim ecelin zamanı gelince اِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ, her zaman hocalar okur da belki aklımıza kalmaz veya belleğimize işlemeyiz. اِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ, onlardan birine ecel geldiği zaman da ne bir an gecikir ne bir an efendim ileriye tehir edilir. Anında gerçekleşir o hadise. Orada ne kadar doktor, ne kadar efendim tıp uzmanı varsa hepsi başında olsa bile hiçbir şey yapamaz. Evet, hastalıklara karşı tedavimizi olacağız, doktora gideceğiz, ilaçlarımızı alacağız, pehrizimizi yapacağız, beslenmemize dikkat edeceğiz, sağlığımıza dikkat edeceğiz. Bütün bunlar ama eceli durdurma imkanı yok. Dünya tarihinde eceli durduran bir ilim, bir çalışma yok. Kıyamete kadar da olmayacak. Ama acaba bu dünyada bu kadar yaşıyoruz, dünyayı imar ediyoruz, dünyada çeşitli faaliyetler icra ediyoruz, yiyoruz, içiyoruz, efendim binalar yapıyoruz, yollar yapıyoruz, teknolojik gelişmeler vesaire. Kimi zalimler çıkıyor, eşkıyalar çıkıyor, zorbalar çıkıyor. Efendim bütün bunlar dünyada cereyan eden hadiseler. Acaba böyle mi gidecek? Acaba hiçbir karşılarına neden böyle yaptın, niçin böyle yaptın diye bir sorgu sual gelmeyecek mi? Gelecek. Evet gelecek. Biz buna inanıyoruz. Onun için ahirete iman büyük önem taşıyor. İşte burada da Cenab-ı Hak İsrailoğullarına yeniden dirilmeyi ayan beyan gösteriyor. Bak ben bu şekilde insanları dirilteceğim. Ol, ol. Orada bir bekleme yok. Kün feyekün.
Allah bir emri, bir işi murad ettiği zaman da ona ol der. Ol dediği zaman da orada böyle yani gecikme yok. Öyle saniyeler yok orada. Anında oluyor. Anında oluyor. <clears throat> O halde o zaman Allah ne yapıyor? Bütün insanlığı işte ol diyecek, dirilin diyecek ve bütün insanlık Allah'ın huzurunda dirilecek ve sümme letub'asunne. Dirilecek. Herkes dirilecek. Herkes dirilecek. Dirilmeyen kalmayacak. Evet arkadaşlar, bu hadise bu şekilde anlatılınca hani faili meçhul bir kimsenin işte kalkarak, dirilerek failini bildirmesi, işte bu tabii bir sebebe bağlı. Bu sebeple açıklanınca Allahu Teala bunu size gösterdim diyor, düşünmeniz için. Düşün kardeşim, düşün, yarın musallaya ben de yatacağım. Bugün efendim filan kişi ilanı veriliyorsa, vefat ettiği haberi veriliyorsa yarın benim de verilecek. Filan kişi ölmüştür diyecekler. En sevdiğimiz arkadaşın ölüm haberini duyuyoruz. Gidiyoruz, cenazesine katılıyoruz. Veya en sevdiğimizi kaybediyoruz. Yarın bu benim başıma da gelecek. Bir empati yapalım. Ben de musalla taşına yatacağım. Acaba şahitlerim nasıl? Var mı? Yok mu? İyi mi? Ne yaptım? Ne götürüyorum? Efendim ok torbamda ne var? Evet. Amel sandığımda ne var? Bütün bunları düşünmemiz gerekiyor. İşte burada Allah düşünmeye davet ediyor. Sonra bu gücünü, kudretini Allahu Teala gösteriyor. Bunun üzerine düşünün diyor. Bilin ki Allah her şeye kadirdir. Sonra tabi bunlar hiç bu hadiseyi görmemiş, hiç bu hadiseyi müşahede etmemiş, faili meçhul bir kimse anında dirilerek katili bildirmemiş gibi ne yaptılar? Sonra bunu unuttular, yok saydılar, ibret almadılar ve neticede Cenab-ı Hak yine onları uyarıyor. Diyor ki: "Thumma gasat kulubukum min ba'di zalik." Bütün bu hadiseden sonra kalpleriniz taşlaştı. Ey Yahudiler! Öyle diyor bakınız. Salebet kulubukum ya maşeral yahud. <clears throat> Ey Yahudiler! Kalpleriniz katılaştı. İbret almadınız. Öğüt almadınız. Aklınızı başına almadınız. Min ba'di zalik, efendim bu açık bir mucizeyi, ayan beyan bir mucizeyi gördükten sonra yine kalpleriniz katılaştı sizin. Ne yaparız? Ölüyü, sevdiğimizi musalla taşında görürüz. Peşinde cenaze namazı kılarız efendim. Ondan sonra defnederiz. Yine sanki hiç güllük gülistanlık hiçbir şey olmamış.
Ya telefonumuzla oynarız, kusura bakmayın sizi tenzih ederim. Ya telefonumuzla oynarız. Kabre koyarken bile telefona bakarız. Orada Kur'an okunurken bile böyle sosyal medyadan ileri geri vınlamaya çalışırız. Ya kardeşim önünde bir alamet, önünde bir şey, ibret alacağın bir husus. Evet, bütün bunlardan sonra diyor fehiyye kel hecareti eveşettu kasve. Bugün yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemindeki Medine Yahudilerine bu hadise niye anlatılıyor? Çünkü Medine Yahudileri hep ecdatlarının selefi olduğunu, halefi olduğunu iddia ediyorlardı. Harun, Musa aleyhisselam peygamberimiz diyorlardı. Ve ona inananların bizim dedelerimiz, aba ve ecdadımız diyorlardı. Şimdi bazen denir ki Kur'an-ı Kerim'de Yahudi karakteri anlatılır. Nedir? Çok yalan konuşurlar. Manipülasyonu çok yaparlar. Ayan beyan yaptığı katliamı filan yaptıdır. Yalan uydurur bugünkü olduğu gibi. 50 bin kişiyi öldürüyor. Efendim, tabii katil ortada. Figüran olarak ortada. Ama katile bu katilliği yapan kim? Bugün dünya bunu seslendirmesi lazım. Evet, Yahudi katliam yapıyor. Soykırım icra ediyor. Ama ona bu gücü veren, ona bu yardımı yapan, onun sırtını sıvazlayan ve bir nevi ona öncülük yapan güç kim? Avrupa deyin, Amerika deyin. Esas katil kim? Bunu demiyoruz bugün. Yani bunu demekten aciziz. Halbuki esas katliamı yaptıran bunlar. Bu güçler. İşte değerli arkadaşlar, diyor ki Rabbimiz, sizin diyor kalpleriniz o kadar katılaştı ki taş gibi oldu veya taştan daha şiddetli. Taştan daha sert bir şekle geldi. Bu hakiki manada da olabilir, mecazi manada da olabilir. Yani sizin kalpleriniz o kadar katılaştı ki hak, hakikat, adalet, merhamet, şefkat kalmadı sizin kalbinizde. Kaldı mı bugünkü Yahudi terör örgütünün kalbinde şefkat var mı? Merhamet var mı? Zaten bizim zafiyetimiz aslında böyle bir zalimden, eşkıyadan, zorbadan merhamet dilemek. Az önce söylediğim o katilin arkasında duran katillerden merhamet ve şefkat, adalet ummak. Adalet istemek. Kardeşim kendi içinde adaleti kur.
Müslümanlar kendi birliğini kursun. Kendi vahdetini sağlasın. Zaten karşı taraftaki katiller, zorbalar, eşkıyalar nereden istifade ediyor? Seni şu şekilde ayırdı, beni bu şekilde ayırdı, sana şucu dedi, bana bucu dedi. Müslümanları ayırdı, böldü, parçaladı ve neticede katliamını bugün sanki bahar havasında keyifle yapar gibi ne yapıyor? İcra ediyor. Ne kadar hicran içerisindeyiz, ne kadar efendim üzülüyoruz ama gerçekten bu birlikteliğimizi sağlamadığımız müddetçe, namazdaki şu saf düzenindeki olduğu gibi hariçte, sosyal hayatta, devlet millet hayatında, uluslararası arenada o vahdeti sağlamadığımız müddetçe, o Kabe'nin etrafındaki birliği sağlamadığımız müddetçe, efendim Kabe'nin etrafında sağlıyoruz ama oranın idaresini bulunduran adamlardan bir ses çıkmıyor. Müslümanların aziyetine bakınız. Evet değerli arkadaşlar, bu ayet çok önemli. Buna <laughs> devam edeceğiz İnşallah haftaya bu sohbetimize. Demek ki bu kadar gerçekleri gördüğü halde Yahudiler yumuşamıyor, taşlaşmış kalpleriyle yine eski hallerine devam ediyor. Cenab-ı Hak kalplerimizi yumuşatsın. Hani şunu da bitireyim. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Dikkat edin. Kalplerin huzur bulması ancak ve ancak Allah'ın zikriyle mümkündür. Namaz kılmak Allah'a bir zikirdir. Kur'an okumak Allah'a bir zikirdir. Kelime-i tevhidi söylemek Allah'ın güzel isimleriyle onu anmak bir zikirdir. Ve her zaman Müslüman bu zikrini, bu virdini yaparak kalbini yumuşatma, kalbine merhamet, adalet, şefkat duygularını yükleme, yerleştirme görevini her zaman yapmalıdır diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Musallada yatan kardeşlerimize rahmet eylesin diyorum. Lillahi Teala. Fatiha.